Evet ağa, seni dinleyeyim.
Bugüne dek aramızda münasip olmayan bazı konuşmalar geçti Kazım. Lakin torunum bu haldeyken bize vakur durmak düşer. Gönül ferman dinlemez derler. Ferit'in gönlü de ne ana tanır ne ata. Seyran diyor. Benim rızamın olmadığını bildi yani. Ben de sırf torunumun hatırı için bir kereye mahsus olanları unutacağım, yaşanmamış sayacağım. Seni bir kere daha affedeceğim. Çocukların evlenmesine müsaade edeceğim. İnşallah bir daha hatan olmaz.
Sen ne diyorsun ya? Ha? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Yok rızam yokmuşmuşmuş da. Gönlüm razı değilmişmişmiş de. Yani sırf Ferit istedi diye benim kızımı isteyiniz ha. Oo ne güzel İstanbul ha. Ya siz kimsiniz daha benim kızımı tekrar isteyiniz? Ben salak mıyım, enayi miyim, mal mıyım?
Kazım, olan oldu işte. Sizin de suçunuz var, bizim de. Babam diyor ki yeni bir sayfa açalım. Tamam. Hem Seyran bizim yanımızda senin yanında olduğundan daha mutlu.
Aa, ben bunları yemem, haberin ola. Ya biz Antep'teyken Mutlu Mesut on numara beş yıldız yaşıydık ha. Sonra dediler Korhanlar kızını istiyor, tamam dedik. Ama geldiğimizden beri ne o ne de biz gün yüzü görebildik. Şimdi karşıma geçmişsiniz. Yani sırf Ferit istiyor diye benim kızımı isteyiniz ha. Yok ya. Pışık. Geçmiş olsun. Bundan sonra siz sağ, ben selamet.
Kazım!
Baba.
Kazım! Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Hudutsuz, hadsiz herif. Senin karşında Halis Korhan var.
Vallahi Halis Korhan için değil. Sırf sizin o güzel yüzlü oğlunuz için buradayım ha. Sırf Ferit dedi diye onun hatırına her dediğinize he dedim ama artık gitti bitti yetti. Ben kararımı verdim. Hepsini alacağım, Antep'e döneceğim. Bilesin. Haydi siz size iyi bakın.